Rüyada yılan görmek, rüya tabirlerinde genellikle çeşitli anlamlara gelebilir. Yılanlar rüyaların sembolizminin derinliğine göre hem olumlu hem de olumsuz anlamlar taşıyabilir. Rüyada yılan görmek, kişinin içsel dünyasıyla, çevresiyle ve geleceğiyle ilgili farklı mesajlar verebilir. İşte rüyada yılan görmenin bazı olası anlamları. bir. Tehdit ve korku. Rüyada yılan görmek, çoğu zaman kişinin yaşamında karşılaşabileceği bir tehlikeye ya da bir tehdide işaret eder. Yılanlar genellikle zararlı ve tehlikeli hayvanlar olarak algılandığı için, rüyada yılan görmek, kişinin bilinçaltındaki korkularını, endişelerini ve güvende hissetme ihtiyacını yansıtabilir. Özellikle yılanın agresif veya tehditkar bir şekilde hareket etmesi, rüya sahibinin yakın çevresinde bir sorun ya da düşmanlık hissi taşıdığını gösterebilir. iki. Dönüşüm ve yenilenme. Yılanlar, derilerini sürekli olarak değiştiren hayvanlar oldukları için dönüşüm ve yenilenme ile de ilişkilendirilirler. Rüyada yılan görmek, kişinin yaşamında önemli bir değişim ya da dönüşüm sürecine girdiğini gösterebilir. Bu, kişisel bir gelişim, bir hedefe ulaşma ya da yaşam tarzında köklü bir değişiklik olabilir. Bu tür rüyalar, kişinin bu değişim sürecini kabul etmesi ve buna hazırlıklı olması gerektiğini işaret eder. İçsel çatışmalar ve gizli düşmanlar. Yılanlar aynı zamanda gizli düşmanları veya içsel çatışmaları temsil edebilir. Rüyada yılan görmek, kişinin çevresindeki bazı kişilerin ya da durumların aslında göründüğü gibi güvenilir olmadığını ve bu durumun rüya sahibinin yaşamında olumsuz etkiler yaratabileceğini ifade edebilir. Yılanın rüyada nerede ve nasıl hareket ettiği, bu gizli tehditlerin ne kadar yakın olduğunu veya ne kadar büyük bir sorun oluşturabileceğini belirleyebilir. Cinsel enerji ve arzular. Yılanlar, bazı kültürlerde cinsel enerjiyi ve arzuları temsil eder. Rüyada yılan görmek, kişinin cinsel hayatı, arzuları veya bastırılmış cinsel dürtüleriyle ilgili bilinçaltı mesajlar taşıyabilir. Bu tür rüyalar, kişinin bu konularda ne hissettiğini veya bu alanlarda ne tür engellerle karşılaştığını gözden geçirmesi gerektiğini gösterebilir. Ayrıca, cinsel ilişkilerde yaşanan sorunlar veya tatminsizlikler de rüya tarafından gündeme getirilebilir. beş. Sağlık sorunları. Bazı rüya tabirlerine göre, yılan rüyaları sağlık sorunlarına da işaret edebilir. Özellikle yılanın ısırması ya da yaralanmaya neden olması gibi durumlar, rüya sahibinin sağlık durumunu veya vücutlarına dikkat etmesi gerektiğini gösterebilir. Bu tür rüyalar, sağlıkla ilgili endişeleri veya potansiyel sağlık sorunlarına karşı bir uyarı olabilir. Rüya sahibi fiziksel ve ruhsal sağlığına özen göstermeli ve gerektiğinde bir sağlık uzmanına danışmalıdır.
altı. Bilgelik ve şifa. Yılanlar bazı kültürlerde bilgelik ve şifa ile ilişkilendirilir. Özellikle şifa ve iyileşme sembolü olarak görülen yılanlar rüyada görülmesi durumunda kişinin ruhsal veya fiziksel anlamda bir iyileşme sürecinde olduğunu işaret edebilir. Bu tür rüyalar kişinin geçmişte yaşadığı zorlukların üstesinden gelmeye başladığını ve yeni bir başlangıç yapma aşamasına geldiğini gösterebilir. Yalan ve aldanma. Yılan rüyası bazı durumlarda yalan ve aldanma ile de ilişkilendirilebilir. Rüyada görülen yılanın karakteri, kişinin çevresindeki bazı kişilerin dürüst olmadığını veya rüya sahibinin bir aldatma ile karşı karşıya kalabileceğini işaret edebilir. Bu tür rüyalar, kişinin dikkatli olması gerektiğini ve çevresindeki insanları daha dikkatli gözlemlemesi gerektiğini vurgulayabilir. Rüyada yılan görmek, rüyanın ayrıntılarına ve kişinin yaşam koşullarına bağlı olarak değişken anlamlar taşıyabilir. Her rüya kişisel bir bağlamda değerlendirilmelidir. Rüyanın detayları, yılanın rüya içindeki davranışları ve kişinin rüyadan aldığı duygular, rüyanın anlamını daha iyi kavramaya yardımcı olabilir. Kişinin bu tür rüyaları değerlendirirken, içsel dünyasına ve yaşamındaki mevcut durumlara dikkat etmesi önemlidir.